Ben seni görmeden sevdim. Yorgun gecelerde titreyen bir yanı yetim, bir yanı öksüz yüreğimle sevdim seni. Ey gönül bahçemde büyüttüğüm nazlı çiçek, ey sevdamın adı, Aşkım gerçek anlamı, bu hasret, bu gurbet söyle, söyle ne zaman bitecek? Ben seni görmeden sevdim. Yolunu gözledim bir Medine sabahı. Ellerimde güller, güller ki kokunu aldım. Kokunu alıp yandım. Yanıp yanıp ağladım. Ben seni görmeden sevdim. Gözlerini gözlerime değdir efendim. Ellerini ellerim. Buz çöllerini seninle açtım. Ama hayat sonunda sıcak ikliminle. Gözlerini gözlerime değdir efendim. Ellerini ellerime. Ben seni görmeden sevdim. Bahar yüzlü insanlar bildim etrafında pervane. Bunlardan biri olmak istedim hep. Her yerim almadım. Seninle yaşamak, seninle ölmek, seninle ağlamak seninle tebessüm etmek. Aynı sofrayı seninle paylaşmak istedim. Ama en çok, en çok seni görmek istedim. Göremesem de. Ben seni görmeden sevdim. Ve sen kararlı sabrıyla büyüttün sevgimi. Hüznü yoldaş ettim. Kafiyeler gibi estim Yemen'de. Ah Mecnun gibi düştüm çöllere. Bil ki, bil ki ölüm kapımı çalıp geldiğinde ne zaman, nasıl, kim bilir nerede? Ben seni görmeden sevdim. Ben seni görmeden sevdim. Rüyalarım var sana dair. Özlemlerim var sana. Al, al yüreğim senin olsun sultanım. Uyandır beni aşka. Ey gülü vefa, ey rahmet sana. Yağmur yağmur tane tane düştün de gönlüme. Kurak topraklarım hayat buldu gelişinle. Ben Leyla çölünde seraplar gördüm çok zaman. Boş dünyalara daldım, kayboldum. Su içtiğim pınarlara ateşlerdim. Ben aşkımın hicranını sırtımda taşıdım. Ben seni görmeden sevdim. Seni görmeden seven milyonlarca sevdalı gibi. En berrak duyguları besledim sana. En nadide hisleri. Gel efendim, gel, al götür beni uzaklara. Düşmeden gülüm tuzaklara gözlerimde yaş akar durur. Bu ayrılık, bu hasret beni yakar vurur. Gözlerim gözlerime değildir efendim. Ellerimi ellerime. Ben seni görmeden sevdim. Seni görmeden seven milyonlarca sevdalım gibi. Ben seni görmeden sevdim.